MasterChef Ayla'nın hastalığı bakın ne? Gerçekten bu yüzden mi elendi? MasterChef'te ortalığı karıştıran o iddialar bakın neymiş? Ayla'nın tüm Türkiye'yi ağlatan hastalığı gerçekten elenmesine mi sebep oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu haftanın ikinci elenen ismi Ayla oldu. Arkadaşım sence Ayla elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'te Ayla'nın vedası gerçekten ortalığı ayağa kaldırdı. Çünkü kimse onun elenmesini beklemiyordu. Ve çoğu ismin ilk dördünde, hatta bazı isimlerin bu sene kadın şampiyon olacaksa o da Ayla diyerek en büyük final listesindeydi. Lakin bu hafta erken bir veda izledik. Ve Ayla'nın vedası bu sezonun en duygusal vedalarının da başında geliyor. Aslında buraya kadar gerçekten her şey ne kadar duygusal olsa da buradan sonra ortaya atılan iddialar daha da kötü. İddialara göre Ayla hastalığı yüzünden MasterChef'i bırakmak zorunda kalmış. Tremor adı verilen halk arasında ellerde ve vücutta titreme hastalığına yakalandığı ve bu yüzden yemeklerine doğru düzgün odaklanamadığı, eleme gecesinde elinin ayağının titremesinin sebebi heyecan değil, bu hastalık kaynaklı olduğu iddia edildi. Bu hastalıktan Vedat Milor'de de var. Bu yüzden zaten artık yemek programı çekemiyor. Çünkü maalesef ki yemeği yerken bile çok zorlandı, elleri aşırı derecede titrediği için Vedat Milor bile bu hastalıktan müzdarip. Eğer bu gerçekten doğruysa ve Ayla bu yüzden veda ettiyse ona tüm dilek kalbimizle geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın.